Hepinize selam arkadaşlar. Ben Abdülhamid. Bugün sizlerle birlikte Among Us videosu çekeceğiz. Kaç gündür çekmiyorum. İkinci hesabımdan çekiyorum. Arkadaşlar, bir de ben yarın yani tatil ediyorum. Videolarımı çekemeyebilirim. Bir de şu an ikinci kanalımdan çekiyorum. Yani birinci kanalımı düzeltmeye çalışacağım. Tatilde belki birinci kanalımdan da video çekebilirim. Ya bir de dur ya. Bu arada izleyip de abone olmayanlar var. Mesela şu an dokuz aboneyim. Ben bakıyorum yüz iki yüz izleniyor video. Bir abone olan olmayan, ay bir abone olan yok lan. Harbiden bir kişi bile abone olmamış. Abone olun yani arkadaşlar, yani bilmiyorum. Neyse biz video şarkıyı dinle. Oha aşk. Oğlum ben dava açmayayım lan. Telifsiz şarkı kullandın diye. Ana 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 ana. Imposter aga, bu imposter. Turuncu lan ya. Anladık ya, ne bıyık saraymış. Neyse boş ver.
Hadi be amına ya. O ne amına? O ne amına? O ne amına koyayım? O ne? Biz ne bilelim amına koyayım. Siz de çözeceğiniz. Ne diyorsun amına koyayım? W W. Sessiz impostor olacağım. Ha, bu güç hiçbir işe yaramıyor kardeşim. Mesela nerede bir tane kişi buldu. Ne oldu şimdi? Aa, orada birini öldürecek. Orada birini öldürecek. Bana ne işimiz var? O orada birini mi öldürdü? on beş saat bunları mı bek? Aynen. Sen bir şerefsizsin. Geldiğim yere sıçayım ya. Bütün kapıları açık bırakalım. Gelme, gelme, gelme. Niye geliyor lan bu? Ne oldu şimdi? Ne değişti?
Sen yeşil, sen tam bir yeşil, çok gerizekalı. Ama katil olursam yeşili öldüreceğim ilk. Bu yeşil değil, başka. Gel şansıma bak. Seni de öldüreceğim ben. Beyaz seni de öldüreceğim. Katil olacağım kardeş, bu kadar gör. Burada tek başıma doğmak gibisi yok. Oha, buraya buradan giriliyor. Selena, Selena, selam kızlar. Çık. Bak imposterlar hep burada duruyor. Buradan birini öldürüyor ama dünyanın en kolay işiydi benim için. Kesin imposterlar buraya dağılır. Ben şuraya gideyim. Evet, burada ana ana ana. Lan koş. Sen impostersın. Sen yeşil. Sen imposter. İnşallah imposterdir. Imposter mı? Şansımı osursunlar benim ya. Imposter değilmiş. Ver ver kardeş. Ver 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 ver. Yürüyemiyorum lan. Of, kaç gündür çiçeğimi sevmiyorum. Gel seni bir seveyim. Oh. Oh, sen yere batana kurban. Şurada da seveyim seni. Oha. Keleş. Gerçekte olsaydı ben bu silahla imposter'ı öldürürdüm.
Among Us oynadık çek. Biz Among Us oynadık. Ha, bu iş çok sıkıcı ama neyse, en azından iş. Ananı. Burada kaldık. Burada biri var mı şu an? Dur. Burayı kontrol edeyim, sonra gideceğim. Skibidi tuvalette bir şey yok. Ben işimin başına döneyim o zaman. Biliyorum çok ses var. Aman ne oluyor lan? Aman avradını bacını karnı kızım. Ya böyle işim ben bacısını ya. Abi bu nasıl iş? Ya şey ne ne. Açın lan şu kapıyı. Açın döverim sizi ya. Bu ne? Ha, telefonumun şarjı doluyor. Ne alaka mı? İyi ki telefonun şarjı doldu da. Dur kameralara bir bakalım. Oo. Burada ben varım. Yine ben. Kameraymış ama. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Katili buldum. Durup dururken katili buldum. Nasıl bir şey? Harika değil mi? Ay, nerede orası be? Aklımdan salladım ve katili buldum. Harika bir şey. Mükemmel. Ha, burası da değil. Nerede lan o? Aç. Açılmıyor.
Abi hakkım bitti. Hakkım bitti. Şansım olsun harbi. Bu mu imposter yoksa? Yok. Bak.
Ona. <laughs> Hele bak. Bir dahaki videom belli ki Yalova'da olacak.
Evet.
Ne videosu? Bir dahaki video.
Bilmem. Hakkım bitti ama böyle şans mı olur amına koyayım? Evet, neyse çok uzattık. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bu videomuz bu kadardı. Diğer videomda ise görüşmek üzere ve bay bay. İyi seyirler.
Bay bay.